Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta efsane taktiği deneyeceğiz. Biraz arkada ses olabilir, özür dilerim. Allah. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı bir karakter kutu biriktirdim. Bir tane efsane taktiği deneyeceğim şimdi. YouTube ay Shorts'tan YouTube Shorts'tan gördüm. Eğer olursa siz de denersiniz. Siz de beraber deneriz. Sen siz de denersiniz. beş beş kar beş kutu yetiyor. Ben artı kutu da aldım. Ne olur ne olmaz diye. Büyük kibrit. Şimdi. En yüksek kupalı karakterinin şimdi ilk önce. Marketinizde ücretsiz kutu olmalı. Bunu açmıyoruz. Bu kalacak burada. İsim rengimizi mor yapalım. Allah, isim değiştirmiyoruz, pardon. İsim rengimiz mor oldu. Mor oldu. Okey. Ondan sonra başka ne yapıyorduk? En yüksek kupalı karakterimizi alıyoruz. Hesaplaşmaya giriyoruz. Birinci olmamız lazım. Ondan sonra da kutuları açıyoruz. Ve karakter gelmesi lazım. Eğer olmazsa biraz yana kibrit oynarız. Sizinle beraber. İnşallah birinci olabilir. Allah. Olsa doğmayaydık iyiydi. Bir de bul benim en yüksek karakterim. O sıkıntı. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars çekmiyordum. Bir çekeyim dedim artık. Ve ve artık F NAF istiyor musunuz istemiyor musunuz anlamıyorum. Bir yükseliyor bir düşüyor F NAF'ta. Şuna bir sağlam bir de Allah kaçış. Evet. Ee, Bismillah. Şu an benim korkum kopa düşmek ha. Taktik, taktiği falan baştan deneriz. Ee, ee. Birkaç kişi ölse, ölse. Keşke. Birkaç kişi ölse keşke. Gene Shelly'e dalabilir miyiz ya? Shelly'yi Spike öldürecek gibi. İnşallah öldürmeye becerir. Hadi Spike öldürürsün sen o Shelly'yi. Spike! Spike! Abi ben gözüktüm. Allah seni. Şöyle kaçış! Abi Adrian sal. Adrian. Aa! Deneme one. Yine baştan deniyoruz. Allah aşkına çok gitmedi. Tamam, baştan deniyoruz. Baştan deniyoruz. Yanlarda doğmam lazım benim. Yok abi, ortada doğ. Tekrar deniyoruz. Deneme iki. Okay. Yanında yarım yıl bekledim. Ha, Colt. Colt. A F K mı lan? A F K galiba. Hayır.
Oynamıyor oynamıyor. Beş mi? Benim acil birinci olmam lazım. Arkadaşlar birinci oluyorum. İnşallah tekte değil. İnşallah efsane çıkar ya. Bu arada rastgele efsane çıkıyormuş. Anladığım kadarıyla taktik diye göre. Okey sen gel şu yükleri al lan. Gel gel. Bu yükleri salar mıyım ben sana Piper? Piper. Şu yanlar, şu yandır. Yandır falan bunlar gitsin. Oğlum ben kaza yiyeceğim. Kazadan ölüyorum. Diyorum. Bana nasıl geliyor bunlar? Allah. Ben arkadan kaçış. Ben arkadan topuk atayım. Ben arkadan topuk atayım. Tamamdır. Güzel oynuyorum şu an. Hı, nazar değmesin. Şimdi nazar değmesin iyi oluyor çünkü. Evet. Evet kazan. Birinci olmam lazım. Tekte diye bir şey demedi. O yüzden ben deneyeceğim bayağı bir. Yüz kutu falan şans getiriyor diye. Abi iki Edgar, iki Edgar takım değil değil mi lan? O zaman bittik çünkü. Birbirleriyle dövüşecekler mi? Dövüşmüyorlar. Hayır. Yandık o zaman. Yandık abi, yandık yandık. Dikkat dikkat. Dikkat olun. Dikkatli olmam lazım. Dikkat dikkat. Gelmeyin. Gelme abi. Canım atlarsa yandık. Burada kimse yok. Hayır. Hayır ölmeyeceğim size. Ölmeyeceğim. Hayır. Öyle bir dünya varmış. Öyle. Neyse ben üçüncü olup diyeyim. Kupaya ulaştırdım en azından. Eski kupaya ulaştırdım en azından. Video şimdiden bayağı, bayağı dakika olmuş. Aman. Arkadaşlar. Şimdi ben bu kutuları açıyorum. Bir şey çıkar mı çıkmaz mı? Hemen tahmin edin. Size süre veriyorum. Tamamdır. Süreniz son bir kez. Okey. Ee, şimdi kutuları açmaya başlayalım o zaman. Son bir kez daha deneyeceğim ya. Eğer birinci olabilirsem çünkü görev tamamlanıyor. Bu arada eğer yorumlar görevler yazarsanız yapar, yaparım o görevleri. İstiyorsanız ceza, ceza da yazabilirsiniz. Çok ceza yazmayın lan. Çok ceza yazmayın. Çok ceza yazmayın.
Kimse yok bu arada burada. Kesinlikle kimse yok burada burada. O yüzden kimse gelmeyecek. Şöyle. Gelen de böyle öldürmek zorundayım. Allah! Ben niye korktuysam adamdan. Adam sıfır iki var, benim beş. Biraz sesi açtım. Hatta biraz kısayım ya, çok oldu. Tam yere bilmiyorum. Ee, sesim biraz kötü olabilir. Üzgünüm. Snack. Evet. Bismillah. Kaç vuruyor lan o? Darryl o kadar vuruyor muydu? Ama aslında adamın yedi yük var yani diyorsa. Sessiz. Oradan değdiremez. Ama artık yeni gidiyor. Aa, dönüyor. Ben döneyim mi? Abi yok. Ben gelmem bu arada. Şöyle bir ka- Allah. Oğlum beni öldüremezsin sen. Sen hile. Oğlum bu nasıl kaldı lan sana? <gasps> Ben bunu oyunun başında gördüm. Nasıl kaldı sana? Nasıl demişsin aynen. Heh. Hayda. Öldü bu. Şimdi öldüreyim ben artık. Oğlum ikisi bir olup bana dalarsa yandım bu arada. Okey, onu öldürdü. Biliyorum. Onu nasıl yapacağız şimdi? Hoppa. İlk önce şunu atayım ben Darryl'a. Can. Okey. Yok abi. Kazanamadım. Neyse. Bayağı da kupa kastım lan. Neyse. Şimdi açmaya başladım kutuları. İnşallah bir şey çıkar. Allah'ım sen bize karakter ver diyoruz. Ve ilk önce savaş kutusundan başlıyoruz. Bir şey çıkmadı. Şuradan bir savaş kutusu açalım. Savaş kutularını bitiriyorum ilk önce. Bir kutumuzu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmayacak bu arada. Bilmiyorum. Sadece üç mega kutu kaldı. Cici kutu. Bana bir karakter ver. beş. Bir şey çıkmaz. Hiçbir şey çıkmayacak. Artık inanıyorum. Hiçbir şey. Ne altı mı? Karakter geliyor lan. Ne geliyor? Bak kalpten giderim. Kalpten gidiyorum ben. Eve mi?
Wait till I tell the kids.
Eve çıktı lan. Sen ciddi misin abi? Kromatiklere bit. Bundan beş yazıyor. Yüzde bir milyon bak. Sildim.
Eve çıkardım lan. E, tak. Aha. Lan. Allah! Kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. Aa! Aa! Sen nesin lan? Aa! Sen ölüyorum.
Buenas noches.
Ah, gaza gelip alıyordum lan. Elmasım yetmiyor ama tıklıyordum. Ah. Allah ne olur. Aa, karakter çıktı lan. Abi. Rüyada mıyım ben? Aha. Nerede lan? Evet.
Oh. <laughs> Kids, follow mommy. Kids, follow mommy.
Arkadaşlar bu arada böyle yaparak özel bir
Kids, follow mommy.
<coughs> böyle yaparak özel bir rozet çıkarabiliyorsunuz. Orada hiç bir şekilde yok o rozet. Gördüğünüz gibi. Hiç şekilde yok o rozet.
Kids, follow mommy.
Sadece şunu şöyle yaptığınız zaman geliyor. Baş birinci bölüme şey koyulmuyor neden sizce? Böyle oluyor. Abi. Doğum patlaması özelliği bile var, bir saniye.
Off you pop.
Herkesin bir eve herkesin bir işe yaradığına inanır. Ve bebeklerin beslemeye yaradığına da.
Kids, follow mommy. Kids, follow mommy. Kids, follow mommy.
Ya. Bu arada arkadaşlar kul kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüze gelebilirsiniz. Görüyorsunuz. Gelin be. Eh. Hatta eve de kapanış yapayım. Veya kapanış yapmayayım lan. Yeni karakteri bir deneyelim. Hadi bakalım. Abi çok heyecanlıyım bu arada. Gerçekten suların üzerinde gidebiliyordu bu karakter bildiğim kadarıyla. Ah, Master.
Useful and mostly harmless.
Master selamünaleyküm. Ee, selamünaleyküm Master. Sıkmıyor lan.
Don't make me go there.
Adam sıkmayı yeni öğrendi. Adam sıkmayı yeni öğrendi lan. Allah niye hareket edemiyor? O değil niye? Ha, sen bittin. Al bunu.
They love
Kıramazsın. Oğlum.
dear. Now I have to use four
Oğlum bir saniye dur. Karaktere alışamadım. Hala şoktayım. Karaktere alışamadım. Hala şoktayım.
Time for a field trip.
Karaktere alışamadım. Hala şoktayım. Şok sana yeter. Abi karakter çıktı lan. Benim oranım kaç oldu? Bu arada benim bayağı az kromatiğim kaldı lan, çıkarmadım. Üç tane kaldı. Kromatikleri bitireceğim. Kromatikten sonra karakter çıkmayacak. Efsaneye çıkarma taktiği büyük ihtimal işe yapama, yapamadığımdan dolayı ama gene de karakter çıktı. Neyse. Kapanışı da evvel yapayım. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Kutu açılımı gibi oldu daha çok. O yüzden kutu açılımı yazarım büyük ihtimal. <coughs> Büyük ihtimal. Eğer Brawl Stars istiyorsanız like atın. Ve eğer challenge yazabilirsiniz istiyorsanız. Yapamazsam kutu falan açarım. Haydi görüşürüz. Bay bay. Kulübe bize de gelmeyi unutmayın ha. Unutmayın ha. Şah. Başka yardımcısı yapabilir misiniz şanslıysanız? Hadi görüşürüz.